Sevgili koçlar ve bilhassa da sevgili yükselen koçlar, Haziran iki bin yirmi üç yayınına hoş geldiniz efendim. Evet, bugün sizlerle Haziran iki bin yirmi üç konuşacağız. Peşin peşin söyleyeyim, tertemiz bir gökyüzü var. Bu da şu anlama geliyor. Hani böyle bir başlangıç yapacaksanız, bir girişim yapacaksanız, bir planınız varsa Haziran ayı uygun bir ay efendim. Bir kere bunu peşin peşin söyleyeyim. Hadi şimdi gelin sizlerle biraz Haziran ayını anlamaya çalışalım. Şimdi öncelikle yirmi bir Haziran'a kadar Güneş İkizler Burcu'nda olacak. Yani sizin doğum haritanızda üçüncü evinizde olacak yirmi bir Haziran'a kadar. Şimdi üçüncü evin konuları çok geniştir. O yüzden ben örneklerle giderim ki her birinizi bir yerden yakalayabileyim diye. Ama bir kere Güneş üçüncü evdeyse bir kere zihnimiz çok faal demektir. Gerçekten de yirmi birine kadar çok düşünürsünüz, taşınırsınız, kararlar alırsınız. Bazen sık karar değiştirirken bulabilirsiniz kendinizi. Yani zihniniz epey faal olacak. Tabii ki bu ay iletişiminizle ön plana çıkıyorsunuz. Gayet güçlü bir iletişiminiz var. Gayet ikna edicisiniz. Bunu söylemek durumundayım. Ve üçüncü ev demek kardeşler, yakın akrabalar, yakın dostlar demektir. Belli ki bu ay onlarla gündemleriniz olacak. Ya kardeşlerle bir araya gelirsiniz, akrabalarla, ya yakın arkadaşlarla, ya onların bir gündemi olur, o gündemlere dahil olursunuz. Hani onlarla gündemler ön plana çıkacaktır. Üçüncü ev sınavlar, eğitimler evidir. Belki böyle karşınıza bir eğitim fırsatı çıkar, belki bir sınava gireceksinizdir. Hani bu tip konular ön planda olabilir. Tabii ki üçüncü ev ticari faaliyetler ve ticari konular. Hani belki bazılarınızın iş kurma niyeti var. Bazılarınız zaten ticaretle uğraşıyor ve belki bu ay ticarette bazı atılımlar yapacak. Ticari olarak daha rahat bir ay geçirecek. Hani bu anlamda güzel bir güneş desteği olabilir. Tabii ki üçüncü ev aracımızla ilgilidir. Belki de bazılarınızın araç alma, satma niyeti var. Ya da aracıyla ilgili gündemleri olacak. Üçüncü ev kısa seyahatleri de anlatır. Belki böyle hani kısa bir seyahat, bir, bir günübirlik bir yerlere gidip gelme, hani bunun gibi konularda olabilir açıkçası. Şimdi gelelim bu ayki dolunayımıza. Bu ayki dolunay hemen ayın başında efendim, dört Haziran'da.
dört Haziran'da Yay burcunda, yani dokuzuncu evinizde on üç derecede bir dolunay gerçekleşiyor. Demek ki dokuzuncu ev konuları dolunayın ışığıyla ön plana çıkıyor. E dokuzuncu evinde konuları tıpkı üçüncü evin konuları gibi geniştir. Şimdi dokuzuncu evin ilk konusu tabii ki hayata bakış açımız, hayat görüşümüz, ne bileyim hayat felsefemiz. Belki bu dolunay zamanı, ay başında böyle dünya görüşünüzü, inançlarınızı besleyen bir takım konular ön plana çıkabilir. Bu bazen okült konular da olabilir, manevi konular da olabilir, felsefe de olabilir. Hani biraz böyle bir hayata bakış açınızı besleyecek konular dolunay zamanı ön plana çıkabilir. Dokuzuncu yurt dışı evimiz. Belki bazılarınızın yurt dışı planları var, yurt dışı bağlantılı gündemleri var, ne bileyim ticaret yapıyorsunuzdur, yurt dışıyladır mesela ya da normal bir iş hayatınız vardır ama yurt dışı bağlantılı işleriniz vardır. Hani oralar bir hareketlenir. Orayla bağlantılı gündemler ön plana çıkabilir. Belki de yurt dışında yaşayan eş, dost, akraba, tanıdık var. Onlardan bir haber gelebilir. Bununla ilgili de çalışabilir. Tabii ki dokuzuncu ev yine eğitimler, özellikle akademik konular. Hani belki eğitimlerle ilgili bir şeyler netleşir. Hani bununla ilgili olabilir, sınavlarla ilgili bir şeyler netleşir. Yine dokuzuncu ev deyince aklımıza mahkemeler gelir. Belki de bazılarınızın davalık konuları var. Hani bu süreçlerle ilgili bir şeyler netleşiyor olacak. Bununla ilgili çalışabilir. Tabii ki dokuzuncu ev benimkisi gibi yayıncılık işleriyle uğraşıyorsanız ya da böyle ne bileyim Instagram'dır, Face'tir, şudur budur orayla ilgili bir takım gündemleriniz ve süreçleriniz varsa bu dolunay zamanı oralarla ilgili bir karar alabilirsiniz. Oralarla ilgili bir haber gelebilir ve dokuzuncu ev eşimizin akrabalarıdır. Yani belki onlardan gelecek bir haber, onlarla bir gündem bu şekilde de çalışabilir sevgili yükselen koçlar. Gelelim efendim yirmi bir Haziran itibariyle Güneş Yengeç Burcu'na geçecek. Yani sizlerin doğum haritasında dördüncü evinize giriş yapacak. Demek ki yirmi bir itibariyle odağınız dördüncü ev konularına kayıyor. E dördüncü ev konuları nedir? Aile, ev, yuvadır. Onun dışında işte yaşadığımız yer, evimiz, yuvamız, mülkümüzdür. Şimdi ne oluyor Güneş dörde geçince? Demek ki yirmi bir itibariyle odağınız ailenizde. Ailevi konular, ailevi gündemler, aileden gelecek haberler, aileyle ortak aktiviteler, belki ailede bir nişan, söz vesaire bir şey var, evlilik var, bu gibi konular ön plana çıkabilir. Tabii ki onun dışında dediğim gibi bazılarınızın taşınma planı olabilir, bir mülk alma, satma, miras vesaire, hani bu tarz konularda ön plana çıkıyor olabilir. Belki evinizde bir tadilat yapacaksınız, hani daha basit. Hani bu tarz konular ön plana çıkıyor olabilir ki gökyüzü de bütün bunlar için gayet müsait. Bunu da söylemiş olayım.
Gelelim efendim Venüs'e ve Mars'a. Venüs ve yönetici gezegeniniz Mars'a efendim. Venüs ve Mars bu ay Aslan Burcu'nda. Yani sizin doğum haritanızda beşinci evinizde. E Venüs iyi şans gezegeni, Mars mücadele gezegeni ama bu ikisinin bir araya gelmesi hoştur. Onu söyleyeyim size. Şimdi beşinci evin konularından ilki aşk. Şimdi Venüs zaten aşk gezegeni. Yani aşk gezegeni aşk evinde. E Mars da diyor ki aşk için mücadele. E zaten bu ikisi bir araya gelince değişik bir çekim yaratır. Sanki böyle hazırda yaz geliyor. Aşk için güzel, sosyalleşmek için güzel, gezmek, tozmak için güzel, bir takım ilişki fırsatları çıkabilir. Hani anlatabiliyor muyum? Hoş bir enerji var gökyüzünde. Bunu söylemek durumundayım. Tabii ki Mars bazen ilişkilerle ilgili mücadele de getirebilir. Ama sanki bu ay biraz hızlısınız, çapkınsınız, hani bunu söyleyeyim. Ama belki de hani biliyorsunuz Nisan-Mayıs döneminde bir Merkür Retrosu vardı ve belki bu retro birçoğunuzun ilişkisine zarar verdi. Belki odağınız bu ilişkide. Belki bu ilişkilere geri dönüşler, bunu tamir etme çabası, hani bununla ilgili bir eforda dikkat çekebilir. Tabii ki beşinci ev deyince aklımıza çocuklarımız gelir. Birçoğunuzun çocuklarınızla gündemleriniz olabilir. Onlardan gelecek haberler, onların bazı gündemleriyle ilgilenme gibi konular ön plana çıkabilir. E, Venüs yaratıcılık, kreativite, sanat, beşinci ev yaratıcılık evimiz. Hani böyle bir kreatif tarafınız varsa işte ne bileyim tasarım yaparım, şarkı söylerim, yazarım, çizerim falan, Venüs çok güzel destekler. Mars daha çok sportif bir enerji. Değil mi efendim? Bedensel enerjimiz. Hani böyle sporla falan uğraşıyorsanız güzel, onu söyleyebilirim. Ve tabii ki orası yatırımlar evi. Hani Venüs Mars bir arada, belki bazılarınızın yatırımla ilgili planları var. Bir şey almak, satmak istiyor ya da bir yatırım yapmak istiyor. Yani bu anlamda da güzel destek olabilir. Zaten hani Haziran ayını değerlendirin. Bakın Temmuz'un son haftasında Venüs Retrosu başlayacak falan. Hani bunlar böyle yazın güzel dönemler. Haziran, Temmuz ortasına kadar. Hani böyle başlangıçlar, girişimler, taşınmalar, evlilik falan filan bunları aradan çıkarmak lazım. Onu söyleyeyim. Evet sevgili yükselen koçlar, gördüğünüz gibi pek öyle komplike bir ay değil. Rahat bir ay aslında. Ee, umarım keyfini çıkarırsınız. Öyle ümit ediyorum. Ee, hani bu anlamda güzel, destekleyici bir ay. Evet sevgili yükselen koçlar, bir sonraki yayınım Venüs Retrosu olacak. Onunla ilgili bir yayın çekeceğim. İnşallah o yayında tekrar bir araya geleceğiz. Efendim izlediğiniz için müteşekkirim. Yeni yayınlarda görüşmek ümidiyle.